Evet, yeni bir Stronghold Crusader HD bölümü. HD demezsem olmaz çünkü HD'sini indim. Öbür türlü çok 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 dandik bir görüntü kalitesi var. Ah, şu didimden de içtim, kusura bakmayın. Şimdi ben ve Richard. Richard. Richard ne lan? Richard. Aynı takımdayız. Ve de iki tane yakıcı eleman. Bunun adına biz ne diyeyim? Ateşli delikanlı. He, ateşli delikanlı. Biz bunun Chaplin yerine ateşli delikanlı diyelim. Tamam. Burada ve burada. 10.000 parayla, yani çok çok fazla iki tarafında başladığı bir para var. Hemen başlayalım. Pause diyoruz.
Game paused.
Ve de önce bir bakıyoruz etrafımıza. Her taraf yeşillik. Yani yemek konusunda bir sıkıntı çekmeyeceğiz. Farklı farklı yemekler yapıp popülasyonunu biraz arttırmayı planlıyorum. Şuraya hemen şeyleri koyarız. Şurayı komple ben kullanmayı planlıyorum. Ya bu zaten pek bir şey yapmıyor gençler. Oyunu siz bitiriyorsunuz. Bayağı güçlü biri olmasına rağmen adam fazla dokunmuyor. Yani oyun tamamen size bağlı. Şuralara biraz oduncu yeri koyarız. Komple şurayı da üretimden para kazanmamız gerekiyor. O yüzden burasında gerçi yemekten şey de yaparız. Neyse hadi başlayalım. Yakınlaştırıyoruz. Lan şuna çok uyuz oluyorum ya. Heh. Ulan gene aynı şey oldu ya. Hı. Tamam. Yavaşlatıyoruz. Bir önce 20 ile başlayalım. Ve de pause'dan kalk.
Game running.
Standartları hemen yapalım. Burayı böyle yapmak zorundayız. Haydi bir tane kaydırmışım ya. Olmaz, sevmem ben öyle. Baştan yapacağım. Hı. Hı.
Your popularity is falling.
Tamam bir dur ya. Bir saniye ya. Bir saniye. Tamam. Şunları da koyduk. Tamamdır. Şimdi hemen ben şuradan biraz oduncu yapmak istiyorum.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Tamam. Biraz odun almak istiyorum. Ve de ev yapmam gerekiyor. Evde olabildiğince safe bir yere. Aslında burayı yapmasak iyi olur ya. Ben orada odunlar çalışacağım.
Olabildiğince safe bir yere yapmak daha iyi olur. Lan oraya ben bir şeyler koyacağım ya. Bir sakin durur musun? Bir rahat durur musun ya? Buraya da kaptın değil mi? Aferin sana. Aferin. Lan bir dur. Kapmadan ilk hedefim bu değildi ama kaptırmadan bütün her yeri
Wood needed.
biraz doldurmak istiyorum orayı çünkü hayvan herif hemen koymuş oraya. Tamam. Bunlar bana lazım. Bunlar para para.
Wood needed.
Tamamdır. Biraz daha ev yapmak gerekecek tabii ki.
Wood needed.
Wood needed, wood needed, wood needed. Al. Al sana wood. Çok fazla, çok fazla yaptık. Neyse birazdan tekrar <laughs> yaparım. Seri bir şekilde yapmak isterken iyice sıçıyorsun bazen işin içine.
Wood needed.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Evet, biz bunları yaparken tabii şeyi unuttuk. Elma, armut, kel Mahmut'u. Şuraya şundan koyalım birkaç tane. Bu yakıcı elemanlar köleleri yollayıp bunları yakacak tabii ki. Onlardan korumamız gerekecek. Biliyorsunuz ki geçen şeyi izlediyseniz, bölümü izlediyseniz yakarak beni tilt etmişti kendini. Şundan da şöyle iki tane yan yana yapsam yeter bana ya. Hatta olabildiğince yakın yapayım. Tamam, yap geldi.
Wood needed.
Evet, wood needed. Tamam, wood'umuzu da alalım. Sen yeter ki iste, wood iste. Evet. Wood almak o kadar kötü bir şey değil. Şundan da bir tane şuraya koyayım. Çok para harcanmıyorsun. Yani seri bir şekilde gelişmek için wood almanızı tavsiye ederim. Şunları da böyle nizami dizeceğim ya. Heh, şöyle. Şöyle aralardan geçerler.
Wood needed.
Evet. Tamam. Wood needed.
Ben en iyisi ne yapayım? Böyle biraz basılı tutayım buna. Basılı tutayım derken birkaç kez tıklıyorsun. Hele şükür oduncular geliyor da. Neyse. Ne yapacaktık? Şuraya da hazır doldurmamışken koyayım şunları. Hı. Evet.
Your popularity is rising.
Biliyorum. Eyvallah gene de söylediğin için. Şöyle bir 50 tane okçu falan yapayım ben burayı da.
We await orders. Recruits needed, sire. Our food stocks are dwindling, my liege.
Tamam. Normal speed'e artık geçebiliriz. Bu gençler saldırıyor mu? Nedir durum?
We await orders. Recruits needed, sire. Archers, ready!
Şöyle bir siz şuraya doğru gidin de.
Moving off!
Tamamdır. Orada dursanız iş yapar mı? Hop, hemen saldırıya geçmiş. O yüzden şurada durun.
We are on our way.
Ya da dur ya.
Leaving now.
Şu geçiş yerine koyalım da.
Moving off!
Yakmasın abi geçenki gibi.
We await orders.
Bu sefer full oraya bakacağım. O yakması bayağı uyuz etti.
We are under attack.
Hı.
My bow is yours. We are on our way.
Okçu yolla. Çakal. Evet. Neden buradan yapıyorsun? Yani şunu da kullanabilirsin, hatta onu da yapayım. Buradan okçu yapmıyorsun. Bu çünkü 75, bu 12, üstüne ok alıyorsun ama mesela 5 tane alıyorsun. Her türlü kârda oluyorsun yani. Hem bu okçular daha iyi ya. Öldürdünüz mü hepsini? Hepsini öldürdünüz. Ah, burada demir üretme yeri varmış. Ben daha yeni gördüm. Daha yeni gördüm ben onu. Demiri severim. Severim demiri. Gerçi aşağıda da üretiyoruz değil mi? Açgözlülük olacak biraz ama.
Heroic.
Biraz açgözlülük olacak ama. Severim ya. Demiri iyi para ediyor. Şöyle biraz koyayım ben. Fazla da olmasın. Tamam. Bütün okçuları aldık, oraya koyduk mu? Burada mı okçular? Koymuş muyuz?
Instructions! We await orders.
Yes?
Oğlum biz kaç tane?
Leaving now.
50 tane üretmemiş miydik lan? Nerede bu? Öldüler mi? Pekala. Yanına şundan da koymak istiyorum. Çünkü bu dediğim gibi çok güçlü.
Your Grace.
Hem ucuza hem de bayağı iş yapıyor.
Buradan dalma şansları var mı? Sen buradan geçirmiyorsun değil mi kimseyi? Geçir. İşe yara ya.
What needs doing?
Evet.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Ne oluyor? Gene kime ateş ediyorsun sen ya?
Constructing siege equipment.
Allah geliyorlar. Hop.
Constructing siege equipment.
Can't place that there, my lord.
Constructing siege equipment.
Şundan da birkaç tane koyalım da zırhlılar bundan bayağı etki ediyor.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Ama az yapmış olduk.
Archers, ready!
Lan şuna fokus alın ya.
Steady aim!
Heh, al onu. Öldür onu. Tamam, şunu da öldür.
Arrows, ready!
Tamam, şimdi şunu öldür.
Notch arrows!
Tamam. Hop, şundan
Your Grace.
A message from the Caliph.
shield'dan biraz fazla yapmak istiyorum.
My victory is at hand. The desert will run with blood before this day is out.
Moving off!
Şöyle beraber dursunlar.
A message from the Caliph.
Ah! You test my patience. I will crush you yet.
Constructing siege equipment.
Şöyle.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Zaten çok fazla para var. Aslında ben bu adamın üstüne koşarak bitirebilir miydim?
Constructing siege equipment.
Gerçi onda da aynı para var.
Constructing siege equipment.
Çok seri bir şekilde çok fazla adam basabilirdim.
Constructing siege equipment.
الحصان سريع.
Saldırı amaçlı ben bunu kullanacağım.
Recruits needed, sire.
Zaten para yönünden bir sıkıntı olmaz. Şimdi az önce alıyorduk o kadar. Şimdi satıyoruz.
Not enough goods.
Ya.
Feel the power.
Bunu yaptık ama şuraya şey koymayı unuttuk. Tabii ki. Tabii ki. Yok. Koymayı unuttuk değil. Wood needed. Wood needed diye başımızın eti yiyor. Tamam. Hazır koymuşken şimdi çok fazla koyarız.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Not enough work.
Is available to run this building.
Tamam. Gene building sayısı çok arttığından dolayı nerede benim? Heh. Şehrim orada.
No change in the treasury, lord. The people worship you, sire.
Bir dakika. Niye sevmiyorsunuz ya? Orada kaç çeşit yemek var?
The people love you, my lord.
Herhalde lan. Gerçi
Our food stocks are dwindling, my liege.
peynirler bayağı az geliyor galiba sana da. İdare et şimdilik.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire. Not enough goods.
بأمركم.
Lan hala mı işçi basılıyor? Yuh.
Ben ne yapayım biliyor musunuz? Hazır. Şöyle şuralar boşken dedim ama boş da değilmiş. Heh. Şöyle boşken buraları biraz doldurayım ben de. Çünkü birazdan yok doldu, yok bilmem ne, yok bir şeyler. Doldu doldu deyip duracak.
الحصان سريع.
Hiç gerek yok. Siz ne yapıyorsunuz?
Me lord?
Toplaşın bakalım şuraya. Şuradan geçenleri öldürelim. Tamam. Ben yukarıdan geçip gelmesinler ama ya. Başka geçiş var mı? Bir tek şurayı kullanmaları lazım değil mi? Kesin. Tamam. Bunlar şimdi benim saldırı için kullanacağım askerler.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
Çok fazla olurlarsa üf, beşer beşer koymuş. Şuraya bak. Hayvan herif. İlk buna mı dalsak acaba ya? Hazır Richard falan da dalıyor. Şu ne işe yarıyor tam bilmiyorum ya. Oradan geçiriyorsun da bilmem ne yapıyorsun da bir şeyler de bir şeyler.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
97 olmuş.
نحن أبطال.
74 biraz az.
لا من أسرع.
Gerçi az değil ya.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
Ama 100 yapmak istiyorum ben.
Recruits needed, sire.
الحصان سريع.
7.5K para vermiş olacağım yani 100.
اركب مثل الريح. بأمرك. سموكم.
100 yaptığım zaman.
الحصان سريع.
İlk aşağıdakine gidecektik değil mi? Biz yanlış yere gittik.
نحن أبطال.
Kaç oldu?
الفرس تعدو.
97, 9 tane daha. Para yok. Evet.
Not enough goods.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
الحصان سريع.
Tamamdır.
الحصان سريع.
Saymayı da öğretiyorum lan. Ne kadar güzel.
إلى نهايات الأرض.
Helal lan sana. Şimdi buna ben numara vereceğim. CTRL 2 olsun. 1 bunlar için.
Instructions! We await orders.
Geçirmeyin lan onları. Bunlar yakıyor lan her yeri.
بأمرك.
Şimdi bunların süper bir yanları var. Atın üstünde ilerlerken de ateş edebiliyorlar. Çok enteresan değil mi? Ben de öyle karşıladım. Ama öyle.
Your popularity is falling.
O yüzden kayıtlama şansım var. Ulan daha 94 ya. Bir rahat olsana sen. Ha, şöyle bir şey yaparsam çok mükemmel olur. Para yok. Tamam. Şuradan para yapalım.
Not enough goods.
Para para para. Tamam. Şimdi paramız var. Tamam.
Not enough goods.
Heh. Ben şuraya bir tane bundan diksem var ya. Diksene oğlum.
Can't place that there, my lord.
Geçmeyin çoluk çocuk.
This building has no labor, sire.
Heh. Şimdiki.
The people love you, my lord.
Tamamdır.
سموكم.
Ne oluyor lan?
لا من أسرع.
Ne oluyor lan, yakmayın burayı.
A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once!
99 lan, bir tane atlıma ne oldu?
مستحيل. اركب مثل الريح.
İlerle lan.
الذئاب تحلق.
Şunu kesin ya. Çat düştü.
الفرس تعدو.
92 tane kaybımız var.
لا من أسرع.
Alo.
It's a rout.
Ateş edin lan biraz. Ok at ok. 3 tane oldu lan. O atlar boş beleş şey değil lan. Öldür hepsini.
Feel the power.
A message from the Caliph.
Hadi lan şunu artık. Gebertin ya.
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
Tamamdır.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Popülasyon düşüyor lan.
The people love you, my lord. Yes?
Hop orayı yaktı.
نحن أبطال.
Lan yaktı kaç.
لا من أسرع.
Heh.
اركب مثل الريح.
Tamam. Atlılar bu yüzden çok iyiler ya. 80, 11 tane kaybımız var. Alo. Şu üsttekiler kalmasın artık.
Your popularity is rising.
Üsttekiler kalmasın artık.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Biz hala para alıyor muyuz? Alıyoruz. Güzel.
Heroic.
خيولنا جاهزة.
Hadi artık. Daha buraya döneceğiz.
الفرس تعدو.
Yakacağım.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Yakacağım mı yakmayacağım?
الفرس تعدو.
Hadi lan. Kesin artık şunları ya. Oğlum 78 ya. Güzelim atlılarım. Ha. O bu adam da içeri girmiş. Çok güzel, çok güzel. Artık neyin vakti geldi? Bitirişin vakti geldi. 30 tane idealdir ya. Hop.
Not enough gold.
Gold mu? Ne demek gold mu? Sat lan. Sat hepsini sat. Sat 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 sat. Heh. Evet. Nerede benim yapı şey?
Yes, boss.
Yes boss.
Recruits needed, sire.
Acaba bizimkilere ne oldu?
الحصان سريع.
75 tane kaldı. 15 tane adamı yediniz. Hayvan herif.
سننتصر.
Gerçi bizim yediğimizin yanında hiçbir şey ama. Heh, öldü.
بأمرك. لا من أسرع.
Tamam.
اركب مثل الريح.
Şimdi şu ön tarafa geçelim. Oradan ateş edelim.
Yarısı var ya şuna çarpıyor. Oradan geri düşüyor. Neyse. Bitirici elemanlar.
Yes, boss. Weapons needed, sire.
Şişko.
We are the macemen.
Bunlara da bir isim verelim biz ya. Maceman. Normal ismi Maceman.
What? All that way?
Ama biz bunlara şişko diyek ya. Oğlum hem bu kadar şişman olup hem nasıl bu kadar hızlı koşuyorsunuz siz ya? O biraz yemeği arttıralım, parayı da arttıralım.
Our treasury is emptying. Our food stocks are dwindling, my liege. The people worship Our food stocks are dwindling, my liege.
Bakayım. Oo, biraz daha para alabilirim ben. He. Tamamdır. Bitirici elemanlar geliyor şimdi. Hazır Richard şurayı yıktığından dolayı kolaylıkla geçebileceğiz. Değil mi lan? Alo. Şu bitirici elemanları ben hep 5'e koyuyorum ya.
What some muscle?
5'e koyuyorum derken CTRL 5 yapıyorum. 5'e bastığım anda onlar seçiliyor.
Yes, boss.
Mesela şunlar 2'deydi.
سموكم.
2 kez 2'ye basıyorum. Hem onları seçiyorum hem de üstüne yürümüş oluyorum.
ننتظر.
Archers, ready!
Bunlar da 1'deydi. Birilerine geçirmiyorlar. Yanan bir yerimiz yok. Güzel, nice, nice. Oyunu biraz daha hızlandırabilirim. 60. 5'teki elemanlar. Hop.
Yeah.
Hadi. Koş. Daha diğerine geçeceğiz.
A message from the Caliph.
Her yere geçeceğiz.
You have not seen the last of me.
Evet. Sıra sende koçum.
Infidel!
الفرس تعدو.
74.
لا من أسرع.
Hemen şunu bir keseyim
A
هدفنا واضح.
de. Onlar tek atıyor.
message from the Lionheart.
Good work, my lord. We are royally impressed at your accomplishment.
Oh oh oh. Durun bir lan.
اركب مثل الريح.
Alo.
مستحيل.
67 kaldı hemen ya.
الفرس تعدو.
Adamın tabi şurası full okçu olduğundan. Okçular gidecek ya biraz. Nasıl yapmamız lazım? Oh, okçular gitmemesi için.
Your Grace.
Your Grace. Sen öyle yapacağız.
Recruits needed, sire. My bow is yours.
Bir de bunlar tek kaldığından dolayı biraz ileri çekebilirim.
We are on our way.
Şunlardan da yardım alırız. Da bu sırada siz de onları koruyun lan.
خيولنا جاهزة.
İş yapın. Şimdi bu okçular yürürken ateş edemiyorlar. Bunlar ateş ettiği için.
لا من أسرع.
Bak birisi geçti.
اركب مثل الريح.
Geçmesin, o da geçmesin. Öldür onu. Öldür onu.
الفرس تعدو.
Öldür. Öldürün lan onu. Bak ya. Bak ya.
Me lord?
Nerede o? Bak hala.
Finding targets!
Geber lan.
Leaving now! Instructions! We await orders.
الحصان سريع. لا من أسرع.
Hazır burada şeyimiz var aslında lan.
بأمرك.
Onları kullanabiliriz.
سموكم.
Tamam, şunlar artık CTRL 2. Bu shield'lar sayesinde shield. Bu kalkanlar sayesinde diyeyim yani. Bizim şeyler nerede lan?
We are the macemen.
Ha, mes. Şişkolar.
What do you need?
Tamam, siz orada durun ya. Onlar en son gelecekler.
Set us a task.
Şuraya çok seri bir şekilde bundan koyabilir misin?
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Biraz da şundan yapalım.
Constructing siege equipment.
Zaten para çok fazla. Parayı pek düşünmemize gerek yok.
Constructing siege equipment.
Bakalım yürüyorlar. Alttan gidiyorlar, evet.
Constructing siege equipment.
Ne yapacaklar onlar alttan gidip? Kuleleri mi devirecekler? Hazır şey diyelim.
A message from the Lionheart.
Hadi buna da alalım.
I march.
Adama dal demiş oldum.
Yes?
ننتظر. اركب مثل الريح.
Şunları biraz ileri alıp şunları
الفرس تعدو.
We are on the way.
اقتلهم جميعا.
kesmek istiyorum ya.
الشهاب تحلق. لا من أسرع. اركب مثل الريح. سننتصر.
Şunları kesmek istiyorum hala. Birazcık atımız ölecek ama
الفرس تعدو. لا من أسرع.
bunlar gerekli bir şey.
اركب مثل الريح.
Dur bakalım. Adam ilerledi. Biz de ilerleyelim.
الفرس تعدو. نحن أبطال.
Archers, ready!
Ha, okçular siz de gelin lan.
خيولنا جاهزة.
Hop, şunlar.
Shield ready.
Çabuk lan, koşun lan, yetişin.
My bow is yours.
Shield ready.
الحصان سريع.
Me lord?
Ya.
بأمرك. سموكم. لا من أسرع.
Hop, neyse lan. Helal lan. Benim de yapmış olduğum var.
Catapult ready, my lord.
Katapultlar. Biraz ilerle. İlerle biraz.
Moving catapult.
A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once!
Katapultlar. Tamam hadi ateş edelim.
Preparing.
A message from the Caliph.
Dur lan, bitirişi ben yapacağım.
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
Instructions?
ننتظر.
Dur biraz geri
اركب مثل الريح.
We await orders.
نحن أبطال.
Shield ready.
Hala tam olarak bitmedi.
Shield reinfighting.
Şu üsttekileri de kesin.
Yes.
Gerçi Richard koştu oraya.
Moving up.
Bizimkiler de koşsunlar. Lan yanlış kişileri koşturdum.
Archers ready.
Lan geri gel, geri gel.
My bow is yours.
Yakmayın lan adamları.
What?
Şişkolar hadi. Şişkolar. Hadi sizin sıranız. Lan adam önüne gidiyor, sizler koşun ya. Onu ben bitirmek istiyorum. Katapult bari sizi öldüreyim.
Catapult ready, my lord. We'll try our best.
Neyse.
Yes.
Saldılar bana hiç. Kill saldılar ya bildiğin. Baksana nereye gidiyor. Kupa.
A message from the king.
You have not seen the last of me.
Ateşli delikanlıları böylece Richards'la beraber. Lan. Lan kendimize sıkıyoruz. Alo dursana.
A message from the Lionheart.
Salak salak kendimize sıktık ya. Şişkolar öldü. Birkaç şişko öldü ya. Neyse. Böylelikle ateşli gençleri, ateşli delikanlıları yenmiş olduk. Jackal ve Scorpion. Gerçi Scorpion'u biz geçen de yenmiştik ama hıncımızı almış olduk böylelikle. İzleyen herkese teşekkür ederim.